Evet arkadaşlar, e, oyun kalesindeki Call of Duty Black Ops üçteki diyemedim. İkinci bölüme devam ediyoruz. Demin tabi on beş dakika olduğu için PlayStation'ın.
Evet arkadaşlar, biz onun devamını getiriyoruz. Yani arkadaşım ikinci bölüm derken onu söylemek istedi.
Evet. Evet. Zaten öyle.
Hadi çalacak yine o müzik.
Ben...
Meşhur müziğimiz. <laughs> Çaldı.
Ha gel. Oğlum sana garezi var var ya bu oyunun. Fena garezi var.
Ne?
Oyunun bak hala nesin sen?
<laughs> Ya.
Dur ben silah, şu silahı aldım. Ben yaratık oluyorum dur.
Sanki buradan bir şey geliyor, evet.
Amen o. Ay bak şurayı açayım mı? Puan almak istiyor musun şu puanı? Aa, cephane bu, cephane var. Lazım bak, cephanemiz bittiğinde buraya gelin. Burada cephane var. Benim ekranı gördün.
Gördüm.
Tam geldiğinde buraya gel, tamam mı? Çünkü orada cephane var. Cephane bitti.
Nerede, dur bakayım. Benim cephanem yok gibi.
Beni takip et, gel beni takip et. Şuraya gir. Gir al cephaneyi. Ben buradakileri alayım. Onu Ulan aniden kapatıyor ya.
Ya lanet olsun, o kadar cephane aldım.
Silah alsana oğlum yani. Benim şu taramalı, küçük taramalıdan.
Lanet olsun bu sevda. Lanet olsun bu sevgi.
Şu, bak şunu al, bak şunu şunu al, bak görüyor musun?
Neyi? Tamam.
Şunu al onu. Heh, tamam. Ya o, o kapıyı açamayacağız var ya biz. Orada büyük kapı var ya. Ulan bu karakterler mal mı oğlum? Bir, bir yere sığınsınlar. Değil mi? Burada tepiniyorlar.
We are coming.
Ben buraya girerdim yani. Oğlum ben buna para veriyorum oğlum.
Bakalım burada var mı?
Ben buraya puan veriyorum.
Oha sen neredesin lan? Nereden geliyorlar?
Orasının zıttı tarafı, zıt tarafı. Sen o tarafa bak. Oradan hep çıkıyorlar. Bak bak buradan geliyorlar. Bu da lan Mahmut abi gibi. Mahmut hocam. Ha babam nerede Mahmut hoca?
<laughs>
Yaratık oluyorum. Amen. Abi çarpılmaktan başka bir şey bilmiyorlar. Yanımdan zombi mi geçti benim?
Yok ben de bu. <laughs>
Bak bunu görüyor musun? Basıyorum bir bok olmuyor. Sen kel misin? Yok saçım varmış.
Ne misin lan? <laughs> Tövbe ne oluruz, nerede?
İşte oyunun sapıtmaları. Ama ben şu büyük silahtan alıyorum, büyükten.
Lan bir yerden vuruyorlar.
Hayırdır oğlum size? Ben küçük taramalıyla devam ediyorum. Çok güzel bu.
Sen normalde zaten neyle devam ediyordun ki Emir?
Ben bir, bir küçük taramalıyla devam ediyorum. Yedek olarak bunu büyük büyük koyuyorum. Yani bu lazım olmaz ya.
Emir burada var dersen gel buraya. Şu an şurada yok.
Tamam. Sen sen orayı kolla, ben burayı kolluyorum. Tamam.
Aa burada var.
Oğlum dayanalım ya. Sen o bak biz, biz buraları kollayalım. Benim taraf
Yok.
Telefon çalıyor. Kapı telefonunu. İstersen. Evet, bir telefon şeyi. Yani olabilir. Herkes olur.
Olur böyle küçük kazalar.
Türk bu.
Kazalar kazalar ne kaza onlar.
Ulan sıksan arkandan öldürüyorlar seni.
Anlatsak roman olmaz.
Ulan
Anlatsak roman olmaz. Evet arkadaşlar bir dakika. Benim.
bir dakika arkadaş. Hüseyin burada.
Arkadaşlar çok ünlü bir isim olduğum için telefonlarım çalıyor.
Durdur şunu, şunu şuraya bak sen, tamam. Seni kaldırıyorum.
Suppressed aggression.
Şu adamları vur.
Glad you didn't forget about me.
Ya kalktın mı? Dur ben seni alacağım. Hadi ya, dayanacağız ya Pikachu.
Hadi Pikachu. Pikachu Pikachu. Hadi bakalım. <laughs> Aa burada bir şey mi var?
Boş bulduğun yerleri kapat tamam mı?
Yokmuş.
Cephaneni nasıl al istersen. Yeni silahını aldığın yerden cephaneni nasıl al. Tamam, ben o tarafa bakıyorum. Şunu alsana oğlum, burada top var. Ha. Ha şunu. Al. Bunlardan bulacağız.
Emir arkanda.
Al başka. Ulan bunlar da tipleri ne? Ama güzel yapmışlar oyunu var ya.
Allah nereden gördü beni ya lavuk.
Ya şu yerleri kapayalım diyorum. O koşuyor koşuyor.
Vurdum ben onu. Yok yok koşuyor ya. Öldürdüm ben şu an.
Bunu da...
Gel beni kaldır.
İstersen bunu kapat komple telefonunu. İstersen aç.
Kaldır. Lan bu zombi mi sen misin?
Onu ölü arkandan geliyor.
Than I would like.
Ben onları aldım. Ben onlar bende, onlar bende, onlar bende.
Lan yapmayın yapmayın yapmayın.
Onlar bende, onlar bende. Kaldır sen beni kaldır. Onlar bende.
Allah. Pardon abla.
Aa gittik.
Game over. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki yayınımız için görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bu kadar.
Bye bye.